Evet güzel insanlar. Uzaktaki yakındaki tabi. Çandır'a geldik. Çandır Cuma Pazarı videomuza hoş geldiniz diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek. Hayvan pazarlarımız kapalı. Video yapamıyoruz. yedi bin aboneye seksen abone falan kaldı. Bugün büyük ihtimal yedi bin abone oluruz diye düşünüyorum. Hayırlısı Allah'tan tabi. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Vallahi geldik Ali abinin çay ocağına ama Çandır ölü ölü. Kimse yok. Bizim çaydan buradan kalabalık vallahi. Ali abim. Seviliyorsun abi. Kimse yok abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kimse yok diyorum <laughs> abim, Allah razı olsun diyor. Seviyorum seni abim. Kamil Koç da geldi. Karşı çay ocağının önü de dolu. Abim fasulye satıyor. Ne kadar mı çini abim?
beş yüz elli lira kardeş.
Pazarın tatlı olsun.
Amin inşallah.
Evet komutanım da burada. Komutanım. Kimse yok pazarda.
Evet.
Nasıl olacak?
Birazdan canlılık olur öyle.
Hayırlısı tabi, saatimiz on buçuğa geliyor bu sırada.
Evet.
Pazarın tatlı olsun komutanım.
Sağ ol.
Pazarın tatlı olsun abim.
Aramızı yiyeceğim. Alo.
Evet, Orta Balkanların en ucuz satan esnafı. Abim. Orta Balkanların evet en ucuz satan esnafı.
Ne alıyordun buradan? on altısı.
Seviliyorsun abim. Abim yamula patlıcanını getirmiş. Kaç liraymış abim kilosu?
üç kilo yüz lira kardeş.
üç kilosu yüz diyor dayı. Çorapçı geldi çorapçı.
Bizim çorapçı. Sen ne diyorsun çoraba?
Kaliteli çorap. beş tane çorap yüz lira.
Seviliyorsun abim.
Teşekkür ederim. Senden de Allah razı olsun.
Vallahi iyi bizim ona ya. Ne yapıyor?
İki tane bağ var.
Abim kolay gelsin.
Oo Devrim Bey, hoş geldin Devrim Bey.
<laughs> Hoş bulduk abim. Allah gani gani müşteri versin abim.
Allah razı olsun. Allah herkese versin. Herkese versin. Sonra bana versin.
Pazarda kimse yok abim.
Hoş geldiniz Devrim Bey, Çandır'ımıza.
Hoş gördük abim.
Bu civarın en küçük şirin ilçesi, en küçük pazarı. Buyurun işte Hodri Meydan diyor. En ucuz yeri. Abi hoş geldin.
Evet abi muhabbetleri getirmiş, bıldırcınları getirmiş, taklacıları getirmiş.
Kedi köpek malzemeleri hepsinden var baba. Hepsinden. Çandıra büyük bir hizmet yani. Pet shop ürünleri.
Seviliyorsun abim, kolay gelsin, pazarın tatlı olsun.
İşin rast gelsin. İşin rast gelsin. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Paşam yok bugün.
Bugün istirahat bu gelmedi.
Hayırlısı abi, pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet bizim bulgurcu gene. Ağları piyasada yok yalnız. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Abim burada mangal niye yakmıyorsun?
Biraz sonra.
Ben erkenciymişim tabii. Pazarın tatlı olsun abim.
Sağ ol dayı. İşin rast gelsin. Hoş geldin.
Evet Köylüoğlu gene tribüne oynamaya başladı hemen. Ama köylü olmasa, Köylüoğlu olmasa nasıl bir şekil şemal olacak?
Aynı mı?
Evet dediğim gibi Köylüoğlu'nda hizmette sınır yok.
Gıdıklı geldi la.
Evet Şaban Ağa da burada. Murat Bey gelmemiş yalnız.
Murat Bey Yozgat'ta.
Hayırlısı. Şaban Ağa buraları seviyor. Eskiden pazarcıydı tabi.
Burada arabamızın izi var, izi.
Evet araba şey terlik satardı, ayakkabı satardı.
Her türlü ayakkabı, spor, terlik satardım.
Hala devam ediyoruz yalnız.
Yok burada artık nokta koyduk. Çağrılan, Çağrılan'da burada atımın, arabamın izi çok.
İstanbul'dan getiriyorsun yalnız. Hayırlısı, seviliyorsun Şab Şaban Ağa diyeceğim. Bak hele Murat'a da selam olsun.
Selamlar, hayırlı cumalar olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Bu da amcam olur. Bunu zaten tanırsın.
Sıkıntı yok abi.
Heh, işin gücün rast gelsin. Bu haracını alıyoruz. Önce haracı.
Abim kolay gelsin, pazarın tatlı olsun. Pazarın tatlı olsun hocam.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Furkan bugün yok herhalde.
Dur lan, dur lan.
Ve pazarın sonu.
Onu kanala göndereceğim dayı. Kalite sat diyorum sana, kalite. Kalite sat diyorum sana, kalite her zaman işte bak ha. Abi domatesimiz var yirmi lira.
Bizim oranın gadasını alayım diyeceğim Çayran'ın. Buranın neredeyse beş katı büyüklüğünde pazar kuruluyor. Pazar günü burada şenlik var. Cumartesi pazar bizim orada. Pazar günü Zöbeçmen'de, İnbaşı'nda. Bakalım biz de ne verebilirsek diyeceğiz. Ee, Mustafa abim burada çıkıyor, Tatlı Türk. İbrahim Yıldız, Esra Şahbaz bizim orada pazar günü. Bakalım ne verebilirsek diyeceğim. Bugün akşam Ferhat abinin düğünü var. Yasin'in oraya doğru gidiyoruz bakalım. Evet, burada ekonomi diyeceğim. Efes Pilsen. Al ver, ekonomiye can ver.
Al ver, satış yapalım. Millet canlansın, su içsin babam diyecek.
İyilik gelsin abim, sen ne yaptın? Evet, gelin yiyin için ekonomiye can verin diyeceğim. Tavuk dürümümüz, et dürümümüz, et tantunimiz, tavuk tantunimiz, tavuk şişimiz, Adana'mız, ciğerimiz, köftemiz, beytilerimiz, mercimek çorbamız, paça çorbamız, işkembe çorbamız, Hepsi mevcut.
Köftemiz, beytilerimiz, her şeyimiz.
Gelin gidin, yiyin, ekonomiye can verin. Yasin abim seviliyorsun.
Her zaman.
Hoş bulduk. Burada can feda. Hizmette sınır yok. Can feda, pide fırını. Seviliyorsun hocam. Evet, videomuzu fazla uzatmayacağım. Çandır'dan böyle diyeceğim. Yanınıza güzel insanlar olsun. Baktığınız yer aydınlık, gününüz daima güzel olsun. Seviliyorsunuz. Ali abimin hepinize selam var. Gelen herkese gıdıklı deyip gelen herkese bedava çay. Çayran'da yok, Çandır'da var.